Unutulmaz Şenol Güneş sözleri. Bazen diyorum ki ne olacak, söyle gitsin. Sonra diyorum ki söyleyince ne olacak, sus bitsin. Ben hürriyetimi kaybettim ama cesaretimi kaybetmem. Karakterimi, onurumu kaybetmem. Kötü biri değilim ama iyi olmaktan yoruldum. Büyük insanlar büyük düşünür, küçük insanlarla uğraşmaz. Kartallar da sinek avlamaz. İçime atıyorum. İçime attıklarım, konuşmadıklarım inanın o kadar fazla var ki. Bağırmam gerekirken susmak. Sabır artık ağır geliyor. Doğruların kaderidir yalnızlık. Kargalar sürüyle, kartallar yalnız uçar. Aşkla sevdayı karıştırmamak lazım. Aşk hedefine ulaştığı zaman biter. Ama sevda nefesin bitene kadar devam eder. Türk'üm, Trabzonluyum ve adamım.